Acaba hangisini seçsem ya? Çok kararsızım şu an. Dur ya, ben bunu İngilizce çevireceğim. Bir bok anlamıyorum. Oldu. Pick a side. Ya abi ben korsan olmayı tercih ediyorum. Evet, bugün ilk defa Blox Fruit oynuyorum. Hiç bilmiyorum bu oyunu ha. İlk defa oynuyorum. Sürekli söylüyorlar da hiç bilmiyorum. Oynayacağım ilk defa. Şu saldırı var şöyle. Please select a quest, görevini seç. Yok. Quest neydi lan? Ya bir şey seç diyor işte. Level sıfır gerektiriyor. üç yüz elli. Benim de yüz dolar var ya. Siktir et. Şimdi abi ben bunlarla mı savaşacağım? Benim level'ım bir. Bunlar benim anamı siker. Bunlar da level beş. Level bir, level bir olan yok mu? Bakayım bunlar. Bunlar da level bir. Aa dur lan, ben bunu döverim. Aa vallahi dövüyorum. Dövdüm lan. Gel gel. Face to face gel gel. Abi şu an Mike Tyson Jake Paul maçından daha iyi sarıyor, yemin ediyorum. Amına kodum. Amına kodum, amına kodum, amına kodum, amına kodum. Amına kodum, amına kodum, amına kodum. Ya adam döverek level atlıyormuşuz. Çok iyi. Öl, öl. Orospu çocuğu. Öl, öl, öl. Yat, yat. Şimdi alabiliyor muyum? Yok, iki yüz doksan altı dolarım var. Az buraları hızlandıracağım arkadaşlar. Siz fazla izlemeyin rahatsız oluyorsanız eğer. Hızlandırıyorum buraları. Evet arkadaşlar, şu an level'ımızı beş yaptık. Yani bayağı geliştik. Şu an beş yüz dolarımız da var. Ben şu adamdan bir, bir şeyler alacağım. Bandits. Ha, görevmiş quest, evet. beş tane bandit öldüreceğiz. üç yüz elli dolar kazanacağız. Tamam, çok iyi abi.
Ananı sikeyim, ne oldu lan adama? Ya arada sırada konuşacağım arkadaşlar yani. Çok video yoksa geçenki video zaten çok böldüğüm için çok kısa oldu. O yüzden biraz konuş konuşmayı tercih edeceğim. Ya Blox Fruit kolay ya. Zor diyorlar da. Vallahi ilk defa oynuyorum şu an ha. Çok konuşuyorlar böyle şeyde, Instagram'da falan çok görüyorum. Anam, bin dolar ne? Ne? Blox Fruit Dealer mı? I search the world for Blox Fruit. Ee, ben e, bir şey aradım yani. Dünya için Bro, Blox Fruit aradım. Ee, ve bir tane buldum. Ya neyse ok. Devam. Ananı sikeyim. Dur ben roket alacağım abi o şey. Hadi. Sword Dealer. Bu neymiş? Kılıç. Katana. Bin dolar al. Öf. Tamam. Çok iyi katana. Aa! Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Z'ye basınca şey oluyormuş. Ha dur, bundan Z'ye basınca ne oluyor? Üf! Ananı satayım, ne oluyor? Arkadaşlar bu arada siz de Blox Fruit oynuyorsanız yani siz de gelin yani benim videolara, beraber oynayalım. Ee, bir de şey yapmayı düşünüyorum ya. Bunu part halinde yayınlayacağım böyle. Saracak gibi ya. Part halinde yapsam sarar gibi. Ha bir de Q'ya basınca şöyle geriye gidiyorum. Yanlışlıkla Q'ya bastım az önce. Vallahi oyun çok iyi sardı ya şu ana kadar. Ben, ben şu görevi tekrar yapmak istiyorum ya. Şuradaki adam vardı. Neredeydi o? Ha. Tamam şimdi beş tane daha öldüreceğiz. Buraları ben yine sarayım arkadaşlar. Siz boşuna izlemeyin.
Evet arkadaşlar, görev yaptım ve şu an bin dolar ve on level'a ulaşmış bulunmaktayım. Bir de şuraları biraz gezelim. Tekne falan mı kiralıyoruz acaba burada? Harbiden tekne kiralıyormuşuz. Sloop, dingi. Sloop'u kiralayacağım ben ya üç yüz dolara. Üf. Tekne şey, rakip tekne falan çıkarsa bir şey yaparız. Tamam, sürelim. Nereye gideceğiz ki? Şurada yerler var. Bura-, buralara mı gideceğiz acaba? He, anladım. Adalar var.
Hey!
Tam Middleton diye bir yere geldim. Silah kiralama mı? Musket, slingshot. Öf, çok iyi. beş bin dolar. Dur. Musket kaç lira? sekiz bin. Flintlock. Ha, gittikçe artıyor o zaman. İlk o zaman şey alayım. Slingshot. Onu alacağım. Ondan sonra da gelişiriz. Görev yaparım daha iyi. Blox Fruit kiralayıcı mı? Ha, bu şey değil mi? Tamam tamam, bu aynı şey. Ee, şey yok. Düşman düşman yok. Düşman yoksa ben giderim hacı. Düşman yok ya, buradan gidelim. Gidelim buradan. Sür kaptan gidelim. Diyardan diyarlara. Burada düşman var gibi. Aa, var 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 var. Jungle diye bir yere geldik. Maymun mu lan? Ananı sikeyim, harbi maymunmuş. Arkadan bakınca maymun. Maymun olduğunu gördüm. Aha, birileri var. Ama birileri varmış harbiden. Kendimi tek sanıyordum. Ama zirvede başka birileri varmış. Şey yapıyorum zaten. Confirm dedim. sekiz yüz dolar bir de şey veriyor. üç bin X P miydi? Yanlış görmedim herhalde. Çok iyi. Ben buraları yine hızlandırıyorum arkadaşlar.
Son bir maymun kaldı arkadaşlar. Onu da hızlandırayım demeyeyim yani. Çünkü video sadece hızlandırılmış olarak geçecek. O zaman da video sarmaz. Zaten videonun editlemesi de bayağı uzun sürüyor. Oy, bin dokuz yüz, oy, on beş seviye olduk. Right. Oha, elli level. Yok mu lan böyle silah satan falan? Ha, o diğer adadaydı değil mi? Tamam. Yine görev seçiyorum. Tamam. Bu sefer hızlandırmayacağım buraları ya. Bu da son olur artık. Tamam, maymun aldık, birinci maymunumuzu. Şöyle gidelim hemen keselim şunu da. Kes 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 kes. Tamam, bunu da kestik. Bayağı canım azaldı. Uzaklaşmam lazım. Gel gel. Yat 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 yat. Al şunu, al al al. Arkadaşlar bu arada şey, yıl önce şey çekmişim. FIFA videosu. Kariyer modu. Birinci bölümü çektim de devamını getiremediğim nedenini söyleyeyim. Ya şimdi ben o veriyi kaybettim, o kariyer modunun. Bir de şey, Ee, nasıl diyeyim? Kariyer başlangıcı değildi o zaman. İlk başta Beşiktaş'ta oynamıştım. Ondan sonra Chelsea'ye gittim işte. O yüzden o kariyerde gitti işte. Bilmiyorum neden gitti. Hatırlamıyorum yani. O yüzden o seride bitti. Bir tane maymun kaldı, onu da alalım. E, ondan sonra diğer adaya gidelim. Şey alalım, oradan bir silah alalım artık. Ondan sonra da videonun sonuna geliriz bence. Uzun oldu çünkü. Ha, bir de keseceğim, o da var. Daha bence bu, bu yoktur ya bir tane ada. Şey işte iki tane ada. Bir sürü ada vardır herhalde daha. Tamam. on yedi level olduk. Bayağı iyi. üç bin dolar. Nefes alamıyorum ya. Nefes kalmadı adamda. Tamam, benim tekne gitmiş. Ee, hemen gidelim. Ya bence para eksik. iki bin dokuz yüz beş dolar kaldı ya. Ayo bak direkt şey olmuş. Aynen beş bin dolar lazım. Alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, o videoyu da burada bitirelim. Yani silah alamadık. Bir dahaki bölümde alırız inşallah. Ee, bu bölümü burada bitirelim. Part part halinde yayınlayacağım videoları. Ee,
Konuş artık. Üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?